Hepinize merhabalar arkadaşlar. Şu anda yeni kalktım. Biraz yüzüm falan şiş ama çok güzel bir videoyla karşınızdayım. Çünkü bugün İzmir İzfaş Kitap Fuarı'na gidiyoruz arkadaşlar. O fuarda Adora Yağmur ve Beyza Alkoç da olacak. Onların imzalarını almaya gidiyoruz arkadaşlar. Gerçekten çok ama çok heyecanlıyım. Yani heyecanımı şu anda size anlatamıyorum. Ama hızlı bir şekilde hazırlanmam lazım. Saat şu anda 7:50 civarları falan. 8'e az kaldı. 9.40'da yola çıkacağız. Teyzemlerle beraber gidiyoruz. Şimdi hazırlanacağım. Üstümü giyinince kombinimi size göstereceğim zaten. Hadi o zaman hazırlanmaya başlayalım. <laughs> Evet arkadaşlar, ben üstümü giyindim. Altımda birazdan yine göstereceğim. Üstümde şey var. Ambardan bir tişört var işte. Şimdi saçımı tarayacağım. Bu arada fazladan eğer bir kitap daha alırsam arkadaşlar, birkaç tane daha kitap alırsam onların da hangi kitapları aldım adlı bir video serisi gelecek. Kombinimi göstermedim fark ettim arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Altımda şöyle bir paraşüt pantolon var. Şöyle cepli mepli. Bütün ceplerini doldurdum bu arada. Üstümde de şöyle lilalı, morlu bir tane tişört var. Adora Yağmur'un bir geleneği var. Bütün imzalarında olmasa da İzmir imzalarında lila giyiniyor. Hikayesinde de bundan bahsetti zaten. Hikayelerini de takip ediyorum. O yüzden ben de böyle lilalı bir tişört giydim. Arkanın dağınıklığına çok bakmayın arkadaşlar. Doğal bir öğrenci odası bence. Şimdi evet, kombinim bu şekilde. Görüşürüz. Evet arkadaşlar, şöyle size kitaplığımı da göstereyim. Tabii buradaki bütün kitaplar şu anda burada olduğu için boş görünüyor. Ama bu kitabı yanımıza alıyoruz arkadaşlar. Çünkü bunu hala daha bitiremedim. Göstermiştim zaten. Ya aslında çok ince bir kitap ama okuldan dolayı bir türlü bitiremiyorum. O yüzden şimdi yanıma alacağım ve yolda 2 saatlik yolda bunu bitireceğim. Şimdi şuradan şuradaki durağa gideceğiz. Oradan teyzemler bizi alacak.
Bence o da değil.
Şu iki beyazın arkasındaki.
Nerede mi?
Bak bu beyaz değil, onun arkasındaki beyaz değil, o. Bak o istemedim, istemedim, istemedim.
Aa, tüh ya. Le. Geldiler. Hadi bakalım.
Buyurunuz.
Kalkın bakayım.
Beyazdan sonra bir kırmızıdan sonra diye diye bulduk.
Ay, lacivert oldu. Ne yapıyorsunuz bakalım?
Yarış yapıyoruz. Senin dediğin doğru, benimki yanlış. İki tane beyaz dedim, arkadan geliyor dedim ve bildim.
Aferin, aferin.
Aa.
Sayenizde dedim evi topladık, iyi oldu.
Bile hızlı.
El sallayın.
Ama ben sana dedim 9.30 dedim.
Akşam yine araba uçtu buraya.
9.30'da çıktı. Benzinliğe uğradık. Hadi.
Şimdi yola çıktık.
9.30'da burada olman gerekiyordu.
Böyle bir kaç?
Sana 9.30'da çıkacağız.
2 saat sonra falan varırız diye düşünüyorum.
Oradan 9.30'da çıkar.
Baba.
Evet arkadaşlar, hepinize tekrardan merhabalar. Biz bir şey molası verdik. Ne? Ne molası? Ha, benzinlik molası <laughs> verdik. Ben Ecrinler şu şey içecek falan aldılar. Bir dakika, kameramı silmem lazım. Heh. Şimdi ben de nerede? Nereye koydum ben onu? Buraya mı koydum? Nerede?
İşte bir tane sushi aldık, bir de
Ha. Burada şöyle sushi aldık. Tabii yarısını bitirdik, yarısından fazlasını. 2 tane kaldı içinde.
kedi.
Bir de ben de gimbap aldım. Tadı mükemmeldi. İçinde zaten bilmediğimiz şey yok. Pirinç, pirincin içinde de dardanel ton balığı.
O yeşil şey?
Yosun. Yosun zaten. Neyse. Öyle. Şimdi kaç dakikalık bir yolumuz kaldı bize?
10 dakikalık bir yolumuz kalmış fuar alanına gitmemize. Saat 11:43. Tamam, yetişeceğiz.
12.
Sıraya erken girmemiz lazım. Arkadaşlar biz şimdi yanlış yere gelmişiz. Tekrar yeni bir konuma döndük. Oraya gidiyoruz.
Önemli bir şey.
Ki? Bir susun. Arkadaşlar şimdi arabadan indik. Fuar alanını bulmaya çalışıyoruz. Arabadan indik teyzemle. Ay evet, çok kötü koktu. Vallahi galiba doğru yere geldik. Sonunda. Burasıymış arkadaşlar, doğru yere gelmişiz. 10. stand Indigo kitap.
10. stand.
Evet. Önce kitapları alalım, ondan sonra önce ben Adora Yağmur'un sırasına gireceğim. Sen direkt şeye gideceksin değil mi?
Başka tanıdığım yok zaten.
Beyza Alkoç.
<laughs>
Dilan Durmaz diye bir kadın da varmış ama onu ben de tanımıyorum.
Ben kimseyi tanımıyorum. Bir sürü yazar var. Haftaya cumartesi Ahmet falan geldi.
Aha! Aha!
Tanrı'lı geldi.
Ha, Luna Park'mış orası.
Tanrı'lı.
Nereye?
İşte buraya
Anne bana söylemişti. Luna Parklar var diye. Dilara araba. Araba.
Orada Luna Park var. Luna Park'a girmeyeceğimize göre
Şimdi değil.
yani.
Siz durdunuz.
Evet, fuara gidiyorlar. Şu öndekileri takip edelim. Net fuar. Arkadaşlar biz şu an imza alanına geldik. Kitaplarım çantamda. No 26 Daire 7 Kalp Muhafızı ve şeyleri aldım. Onları annemlerle Beyza Koç'un imzasına gönderdim. Biz de burada Pelin'le beraber bekliyoruz. Saat 1 şu an. Adora Yağmur'un çıkması da az kaldı. Birazdan çıkar büyük ihtimalle. Abi çok heyecanlıyım. İlk defa canlı canlı göreceğim. O nasıl bir bakış Pelin? <laughs> Öyle bekliyoruz. Hadi bakalım. Evet arkadaşlar biz yaklaşık kaç saat oldu?
Bilmiyorum. Ya bir saat oldu yani.
Oo, 1,5 saattir buradayız. Buradayız.
Buradayız.
<laughs> Buradayız. Yani şu arka taraftan sadece buraya kadar gelebildik şu an.
Bir YouTube kanalı mı var?
Hı hı.
Aa, benim de var.
Ben o kadar uzun zamandır buradayız ki.
Ben şu an çekmeye üşeniyorum çünkü şarjım yok.
Yaklaşık 2 saat oldu. En fazla 2 saat olmuştu.
Yani o kadar düşün, o kadar uzun süredir buradayız ki kendime 3 tane arkadaş edindim şu anda. Onlarla konuşuyoruz.
Beyaz olunca.
Biri yemek yiyor, biri telefon bakıyor.
Ben burada kolum koptu.
Biri de dümdüz bakıyor. <laughs> Öyle.
Ama bazı yerler.
Lila giymiş. Şimdi bakın şurada 5. standda Adora Yağmur var. Şurada biraz önce gidip baktım. Lila giymiş, Allah'ıma şükürler olsun.
Şükür.
Biz çok bayağı arkadaydık. Bir dakika şimdi şunu büyüteceğim.
Sonra kurtulduk.
Şöyle.
Bayağı. En arkadakileri Allah sabır.
Gördünüz mü bilmiyorum. Gördünüz mü bilmiyorum ama işte o taraflarda bir yerlerde Indigo standının oralarda. İlk böyle 2-3 video öncesinde geldiğimizde çektiğim videoda işte oradaydık.
Bir şey sıra bayağı ilerlemiş.
Şu anda bayağı bir ilerledik. Yani yarısını geçtik şu an.
Gelin gelin buraya. Anne babalardan hiçbir şey yok. Ela yol
Sorguluyorum. Sorguluyorum. Ve kendim...
Abi kırsaydın.
Harbiden kırsaydın. Yani hiç sorun olmazdı.
Elif beklesene bir. Ya sıcak.
Kendime burada 3 tane arkadaş edindim.
Gidip bakayım mı?
Grup bile kurduk şu an. Biri gitti. Heh, geldi.
Ela gel buraya.
Biri bu. Biri bu. Biri de bu. Şimdi habire ilerliyoruz. Allah'ıma şükürler olsun.
Çünkü
Birazdan varacağız. Çok az kaldı. Çok az kaldı. Şurada.
Orada gördünüz mü? Gördünüz mü? Orada orada. Çok az kaldı bakın. Şu anda buradayız. Şuraya dönünce göreceğiz. Yavrum abla! Bağırma bağırma.
Çektin mi? Bir saniye, bir saniye çeksin. Bir saniye bebeğim, bir dakika.
Siz şöyle alabilir miyim? Sırayı biraz ilerleteyim.
Tabii, ben annesiyim.
Şuradan bir çekebilirsiniz. Sırayı alacağım.
Ben de iyiyim. Çok teşekkür ederim. Okudun mu kitapları?
Evet.
Çünkü bir Dylan'ın hikayesi okuyorduk. O yüzden böyle şeyleri yaşanması gerekiyordu. Bunlar nedir? Evet. Çok teşekkür ederim. Evde açayım.
Kendi emeklerimi sana
Çok tatlı. Çok sağ ol. Ya fotoğraf çekinelim. Nereye bakıyorum? Buraya mı?
Çıldırın, çıldırın bakayım. Şöyle zıplayın, yetişemedim bir daha.
Elim ayağım boşaldı.
Hayır. Hadi çıkın fanatikler.
Mutlu son arkadaşlar. Mutlu son. İmzaları aldık. <laughs> Çok mutluyum ama tek kötü yanı arkadaşlarımdan ayrıldım. Ama olsun, grup kurduk. Oradan konuşacağız. Umarım şimdi yemek yiyeceğiz. Eve gidince videoyu kapatırım. Görüşürüz. Evet arkadaşlar, biz şu anda arabadayız. Gelirken bubble tea aldık. Luna Park'a falan uğradık. Şimdi yemek yemeye gidiyoruz. Nereye gittiğimizi ben de bilmiyorum. Açarsam açarım, açmazsam bilmiyorum ne yaparım. Kitapları imzalattırdık sonunda. <laughs> Zaten o anları gördünüz. Sizi çok seviyorum. Şimdi bay bay. Arkadaşlar biz şu an Köfteci Yusuf'a geldik. Yemek yiyeceğiz. Sonra yola devam edeceğiz. Yanıma da No 26 aldım. Şimdi bunu okuyacağım yemek beklerken. Evet arkadaşlar, biz eve geldik. Şu anda saat 8.30, 8.30'a 9.30 civarları falan. Biz yemeğimizi yedik Köfteci Yusuf'ta. Karnımızı doyurduk. Şimdi eve geldik. 2 poşet kitapla geri döndük eve arkadaşlar.
Ama kitapların çoğu bende önceden zaten vardı. Kuzenimde olan, kuzenime vermiş olduğum kitaplar da vardı. Onları da imzalattırdık. Kuzenim Beyza Alkoç'u imzalattırdım. Ben de Adora Yağmur'a imzalattırdım. Zaten o sahneleri gördünüz. Yağmur, Ela, <laughs> Elif, ben. Orada kendime arkadaş da edindim. Çok samimi tatlı kızlardı. Umarım bir daha yollarımız kesişir. Bir gün karşılaşırız. Amin. <laughs> Şimdi yatacağım ben. Videoyu beğenmeyi ve like atmayı aynı şey zaten. Kanalıma abone olup videoma like atmayı unutmayın arkadaşlar. Sizleri çok seviyorum. Bir sonraki kitap inceleme videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın.